Saraylı köyündeyiz. Bir asırlık olmaya sadece iki bilemediniz üç yaşı kalmış. Tam bir Osmanlı evladı. Güzel bir evde. Odun kokusu buram buram burnumuza geliyor. Ahşap kapımızı açtık. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız odunlar kesilmiş. Yanına doğru geliyoruz. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz efendim.
Nasılsın abim?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Seni gördük daha iyi olduk.
Allah razı olsun.
Neşe bulduk.
Allah razı olsun.
İsmimiz nedir, bağışlar mıyız?
Hüseyin Öztürk.
Oo, ismin de güzel, soy ismin de güzel. Öztürk. Türkoğlu Türk.
Evet efendim.
Eyvallah. Hüseyin abi yaşımız kaç?
Yaşım dokuz beş bin dokuz yüz yirmi yedi doğumluyum.
Yani doksan beş.
doksan beş dolmuş, doksan altının içindeyim.
Uzun yaşamanın sırrı nedir Hüseyin abi?
Saraylı köyünde oturmak. Bol, evet, bol hava.
Bir de evin önünde oturmak.
Gözcü'ye gittim, yirmi beş sene Gölcük'te tersanede çalıştım.
Enişte
Emekli oldum, geldim.
eş sağlam mı? Eş eş.
Sağlam efendim.
Neredeler?
Evdeler.
Ne yapıyorlar?
Oturuyorlar, yatıyorlar, kalktılar şu anda.
Sesledin mi? Dışarı çık desen seni dinler mi?
Sesleri dinler.
Adı ne?
Fatma Öztürk.
Bağır bakalım.
Hanım Fatma. Kalktı.
Sesini duyduk biz.
Yat.
Niye?
Rahatsız olduğu için biraz.
Kaç yaşında?
otuz sekiz doğumlu.
O da otuz sekiz doğumlu.
Evet, seksen altı, seksen dört yaşında herhalde.
seksen dört yaşında. Onu da görseydik iyi olurdu be Hüseyin abi be. Neyse bir ara elinden tutar getirirsin.
İnşallah.
Biz burada kahvaltıyı çekene kadar uzun yaşamanın sırrı diyorsun, Saraylı köyünde yaşamak diyorsun abi, öyle mi?
İnşallah. Evet efendim.
İnşallah yüz yaş pastanı burada
İnşallah efendim.
Fatma ablayla birlikte kesecek miyiz?
İnşallah ömrümüz olursa keseriz.
Şöyle geriye dönüp baktığında ey Hüseyin neler gördün, neler gördün diyor mu abi?
Evet efendim diyorum. Neler gördüm, neler gördüm.
Hüseyin abi sende tarihi laf da vardır ya.
Tarihi abla, burası Saraylı köyü. Saraylı mezarlığı. Zamanında saray varmış, oradan kalmış Saraylı. Bu köyün adı Saraylı olarak oradan kalmış.
Abi orada odun dolduruyor. Doldursun. Doldursun, doldursun. <laughs> Değerli dostlar. Abi odun atıyor. Doğal çekim yapmaya devam ediyoruz. Bak ne yapıyorsun abi?
Kışlık odunu asıyorum.
Kafamıza kafamıza atıyorsun, orada röportaj yapıyoruz ya.
Yok yok. Uzaklara atıyorum.
Nereye uzağa atıyorsun?
Böyle uzaklara.
Patır kütür.
<laughs>
Ne odunu?
Gürgen meşe.
Gürgen meşe.
Evet.
Ev dört köşe.
Aynen. Dört
Eş alacaksan ya Fatma ya Ayşe. Senin yaş kaç abi?
yaş altmış dört.
Evladı mıyız?
Yok ya. Misal komşusuyum.
Komşusun, yömyeli geldin.
Yardım ediyoruz işte burada odunu taşıyor.
Bu kadar oduna yardım edilmez. Gözünün yağını yedim. Gel buraya. Gel buraya, bu kadar oduna yardım edilmez. Yövmiyeyi kapmışsın belli. Belli. Ee, ne yapıyorsun? Sen kestin, sen getirdin, sen mi taşıyorsun abi?
Yok arkadaş kesti de ben taşıyorum atıyorum.
Kaç ton odun var tahmini?
yedi ton var burada.
yedi ton hepsini içeri mi alacaksın abi?
Şöyle alacağım.
İçeri alacaksın, el arabasıyla dolduruyorsun.
Ya, ya, yağmur yağmasın diye.
Yağmur yağarsa kötü olur.
Kötü olur sonra.
Eyvallah abi, senin o zaman işini kesmeyelim. Sen çalışmaya devam. Biz Hüseyin abimizin yanına gidiyoruz değerli dostlarımız. Hüseyin abi neşeli mi neşeli. Evi dedik dört köşeli. Senin için Hüseyin abi Saraylı köyünün en güzel sesli adamı diyorlar.
Sesim pek güzel değildir ya.
Varmış.
Ne, ne söyleyeceğiz?
Çok güzel türkü söyler dediler.
Vallahi türkü söylemesini de bilmiyorum hiç.
Şarkı söyler dediler.
Şarkı. Vallahi sesim iyi değil, şarkı da bilmiyorum, yalan konuşmayayım.
E, yengeye nasıl aşkını ilan ettin o zaman?
Vallahi o zaman nasıl aşkımızı ilan ettik işte. Biz gözcü usulü gittik, birbirimizi gördük. Beğendik.
Kaç yıllık evlisin?
Evlendik. sekiz Şubat bin dokuz yüz elli yedi yılında evlendik. altmış iki altmış üç senedir evliyiz.
altmış beş senedir evlisin ya. Kaç çocuk var?
altmış üç çocuk var.
Üç çocuk var. Burada yaşamaktan mutlusun Hüseyin abi.
Çok mutluyum.
Çoluk çocuk bakıyor mu Hüseyin abi?
Hem nasıl bakıyor birinci karşımda işte. Allah Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ondan ona ömrü çok olsun.
Allah razı olsun.
Allah ona
Fatma ablayı da görseydik hepten iyi olacaktı ama. He? Neyi var?
rahatsız her taraf, yani çok rahatsız her tarafın, evet.
Öyle mi? O zaman sen Fatma ablaya iyi bak.
Bakıyoruz bakıyoruz zaten doktorlara götüre getire. O da bıktı. <laughs> Biz de bıktık.
Olsun ya. Ne diyorlar?
Biz bıkmadık da.
Hastalıkta ve sağlıkta, varlıkta ve yoklukta.
Biz bıkmadık da gittikten o bıktı.
Olsun. Sen yine de götür.
Aa, biz her zaman hele, hele bu kızım var ya, bu olmasa biz zaten
Ne demişler? Tarlanın daşlısı, kızın kardeşlisi.
evet, evet çok da.
Elmanın kurtlusu, insanın yurtlusu makbul diyoruz. Güzel ülkemizde ne yapıyoruz? Yolumuza devam ediyoruz. Az sonra değerli dostlarımız Saraylı köyünün saraylara layık kahvaltısını ekranlarımıza ağda bu masaya getirecekler. Hep beraber göreceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.